Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çokgenlerden çıkmış olan soruları çözeceğim. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Şekilde birer kenarı ortak olan bir düzgün dokuzgen ve bir düzgün beşgenle bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren mavi renkli bir doğru parçası verilmiştir. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir dış açı formülü üzerinden hareket etsek biz. Bir dış açı formülü nedir? 360 bölü n. Tabii düzgün çokgenlerde geçerli bu. Dokuzgenmiş bu. O zaman dokuzgen için arkadaşlar 360 bölü 9 yaparsam bir dış açısı 40 derece olur. Dış açı 40 derece ise eğer iç açısı kaç derece olacak arkadaşlar? 140 derece. O zaman şunun tamamı 140 yapacak. Beşgenin bir iç açısı 108 derece. Dokuzgeninki de 140 derece. O zaman şuraya arkadaşlar şu bölgeye bir 32 derecelik bir açımız kalacak. Sonrasında şurada arkadaşlar şu kenar uzunlukları birbirine eşit. Niye? Düzgün beşgen. Aynı şekilde şu kenar uzunlukları da birbirine eşit. Bunlar da düzgün dokuzgen çünkü. O zaman şurada bir üçgen var. Şu üçgeni şöyle bir resmedeyim arkadaşlar kenara. Şu açı 32 derece ve şu iki kenar birbirine eşit. Yani o zaman şu iki açı da birbirine eşit olmak zorunda. 180'den 32'yi çıkarsak 148 kalacak şu iki açıya. 148'i 2'ye bölersek her bir açı 74 derece yapacak. Yani o zaman şurası arkadaşlar 74 derece. Şimdi burada da x ile 74'ün toplamı dokuzgenin bir iç açısı yapacak, 140 yapacak. 74'ü diğer tarafa gönderirsem x'in buradan 66 derece olduğunu söylemiş olurum. Zor bir soru değil tabii. Birazcık daha burada iç açıları doğru yazmak önemli bir mesele. Sıradaki soru 2019 TYT sorusu. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Kırmızı renkli kenar uzunlukları 1 birim, siyah renkli kenar uzunlukları x birim olan ALTIGEN şeklindeki bir kağıt parçası. Kırmızı renkli kenarlarına paralel iki doğru boyunca şekildeki gibi kesilerek bir kenar uzunluğu 3 birim olan bir düzgün ALTIGEN elde ediliyor. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şuralar 1 birimmiş. Şunun tamamı da x'miş. Buradan parçalar keserek şurası üçer birim olan arkadaşlar bir ALTIGEN elde edilmiş. O zaman şimdi şuradan şöyle bir alt arkadaşlar bir yamuk var burada. İkizkenar yamuk hatta bu. Kenara şunu bir çeksem.
Şöyle bir yamuğumuz var burada. Şimdi bu yamukta arkadaşlar şurası bir birim. Şurası altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğu için diğer tarafa kaç derece kalacak? 60 derece kalacak. Burası da aynı şekilde 60 derece. İkizkenar yamuklardı çünkü taban açıları eşit. Şuradan arkadaşlar bir dik doğru indirdiğimiz zaman, şuradan bir dik indirdiğimiz zaman, buradan da aynı şekilde bir dik indirdiğimiz zaman, şimdi şurasının tamamının 3 birim olduğunu biliyoruz. Burası 1 birim olacak. Şu ikisi de eşit bölünmek zorunda. O zaman bunlar da 1 1 olacak. Şurası da arkadaşlar 30 derece. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü o zaman 2 olacak. Yani şu parça 2 olacak. Şimdi burası 2 birim, şurası 3 birim. Bunun toplamı bize x'i verecek. O zaman x buradan 5 çıkar deriz arkadaşlar. Kolay bir soru olmuş. Tabii ki ikizkenar yamuk bilgisini de burada kullanmak gerekiyor. Sıradaki soru 2019 AYT sorusu. Bir beşgenin içinde seçilen bir nokta, beşgenin kenarlarının orta noktalarına ve bir köşesine şekildeki gibi birleştirilmiştir. Bu durumda oluşan bölgeler farklı renklere boyanarak bu bölgelerin alanları birim kare türünden şeklin üzerine yazılmıştır. Buna göre A eksi B farkı kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar şunların her biri eşit bölünmüş. Yani orta noktalarmış yani buralar. Bunların hepsi orta noktaymış. Bizden A eksi B farkını istenmiş. Bu içeride yazanlar da verilen şekillerin alanlarıymış bölgelerin. Ben bu noktadan arkadaşlar teker teker köşeleri birleştirsem. Köşeyle birleştirdiğim zaman şu iki alan birbirine eşit gelmek zorunda. Aynı şekilde şurayı da birleştirdim. Şurayı da birleştirdim. Şurayı da birleştirdim. Şimdi burası A'ymış arkadaşlar. O zaman buraya da A gelmek zorunda. Bu kırmızının tamamı 5 ise o zaman burası 5 eksi A olacak. O zaman şurası da 5 eksi A olacak. Mavinin tamamı 7 ise o zaman burasının A artı 2 yapması lazım. O zaman burası da A artı 2 yapacak. Yeşilin tamamı 8 ise o zaman burasının 6 eksi A yapması lazım. Eşit bölündüğü için burası da 6 eksi A. Bu pembenin tamamı 4 ise o zaman buranın A eksi 2 yapması lazım. O zaman bu B ile arkadaşlar A eksi 2'nin eşit olması lazım. Ben buradan eksi 2'yi diğer tarafa, B ile diğer tarafa gönderirsem B eksi A'nın arkadaşlar 2 olduğunu hızlı bir şekilde bulmuş olurum. Güzel bir soru olmuş. Tabi burada bunları birleştirmeyi düşünmek arkadaşlar önemli bir mesele. Sıradaki soru 2020 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Üçgen biçimindeki bir kağıt parçası şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesildikten sonra 3 tane üçgen parça çıkarılmış ve bir düzgün ALTIGEN elde edilmiştir. Çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı 36 birim olduğuna göre altıgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi altıgenin iç açısı arkadaşlar kaç derece? 120 derece. Burası 120 derece ise o zaman şuraya kaç derece kalacak? 60. Burası 120 derece ise o zaman buraya da 60 derece kalacak. O zaman burası da 60 olacak. Yani şurada çıkarılan üçgen aslında eşkenar bir üçgen. Düzgün altıgense bunlar da birbirlerine eşit. O zaman bunlar da eşkenar üçgen arkadaşlar. Bunlar da birbirlerine eşit. Ben bu kenar uzunluklarının her birini arkadaşlar x desem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarılan şu üçgenin çevresi 3x. Diğer üçgenin çevresi de 3x. Çıkarılan diğer üçgenin çevresi de 3x. Toplamı 9x yapıyor. Bu çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı 36 birimmiş. O zaman x'in buradan kaç çıkması gerektiğini söyleriz. 4. Bize altıgenin çevresi sorulmuş. Altıgenin de her bir kenarı arkadaşlar x. Düzgün altıgen çünkü. O zaman altıgenin çevresi nedir? 6x'tir. X de 4 ise 6 çarpı 4'ten altıgenin çevresi 24 birimdir deriz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi kolay bir soru olmuş arkadaşlar. Çokgenlerde çok fazla yormuyor aslında ve garanti çıkacak konulardan bir tanesi arkadaşlar. Sıradaki soru 2020 AYT sorusu. Şekilde bir kenarları ortak olan bir düzgün altıgen ve bir kare verilmiş. Bir kenarı düzgün altıgen, bir kenarı da kareyle ortak olan bir düzgün, düzgün çokgen şekildeki gibi çizilmek isteniyor. Buna göre çizilmek istenen düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sorulmuş. Altıgense arkadaşlar burası, altıgenin bir iç açısı kaç derece olacak? 120 derece. Bu da kare ise bir iç açısı 90 derece olacak. Şu üçünün toplamı bir 360 yapmalı, tam açı çünkü. 120 90 daha ne yapar? 210. O zaman buraya kaç derece kalacak arkadaşlar? 150 derece. O zaman demek ki bizim buradaki çokgenimizin bir iç açısı 150 derece. İç açısı 150 derece ise bu çokgenin dış açısı arkadaşlar toplamı 180 derece yapacak, 30 derecedir. Dış açı formülü de 360 bölü n ile bulunuyor. O zaman demek ki bizim bu çokgenimiz 12 kenarlıdır deriz. Yine arkadaşlar çok zor olmayan bir soru olmuş gördüğünüz gibi. Sadece belirli başlı şeyleri bilmek aslında yeterli. Sıradaki soru 2021 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Şekilde verilen dokuzgende FD FP'ye eşitmiş. Verilere göre x açısının ölçüsü kaç derecedir denmiş. Şimdi arkadaşlar burada FD ile FP birbirine eşit. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı iki eşitlik değil. Demek ki o zaman benzer kenarlar da bulmalıyız biz buradan. Şimdi F ve D aralarında bir köşe olacak şekilde birleştirilmiş bir köşegen. O zaman arkadaşlar bu F ile H'ı birleştirsek benzer şekilde düzgün çokgen olduğu için bu da aynı uzunluğu verecek. H ile A'yı birleştirsek arkadaşlar bu da aynı uzunluğu verecek. Şurada arkadaşlar D ile B'yi birleştirsek bu da yine aynı uzunluğu verecek. Şimdi burada bir dokuzgen var. Dokuzgenin arkadaşlar bir dış açısını bulsak. Dış açı formülü ne hocam? 360 bölü n. 360 bölü 9'dan bir dış açı 40 derece. Dokuzgenin bir iç açısı da toplamları 180 yapacağı için kaç derece olacak? 140 derece. Yani o zaman aslında şurası 140 derece olacak arkadaşlar. O zaman şurası 20 olacak. Burası 20 olacak çünkü bunlar eşit kenarlar. Aynı şekilde buralar da 20 20 olacak. Şimdi şunun tamamı 140 yapacağı için 20 20 40 yapıyor. O zaman buraya kaç kalacak? 100. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen var. Şöyle üzerinden geçeyim.
Buradaki ikizkenar üçgende o zaman şu açı 40 derece olacak. Benzer şekilde bu açı da 40 derece olacak. Çünkü tepe açı 100 derece. Sonrasında arkadaşlar ben şurasının da 20 derece olduğunu biliyorum. Burasının da 20 derece olduğunu biliyorum. Şimdi şunun da tamamı aynı şekilde 140 yapacak. 20, 20, 40, 40 da buradan 80. O zaman buraya 60 kalacak. Şimdi ben burada H ile P'yi birleştirsem. Bakın şu iki kenar eşit, tepe açı 60. O zaman arkadaşlar bu eşkenar üçgendir. Buralarda yine 60 60 yapmak zorunda. Şimdi şurası da benzer şekilde 20. Şunların tamamı da arkadaşlar kaç yapacak? 140. 20 buradan, 20 buradan 40. 60 buradan 100. O zaman buraya da kaç kalacak? Yine 40. Burada da yine ikizkenar bir üçgen var. Şöyle üzerinden tekrar geçeyim. Şu üçgenden bahsediyorum. Tepe açı 40 ise arkadaşlar o zaman taban açıları 70-70 yapacak. Bakın şurası bir doğru açı. 70 var, 60 var, 130. O zaman x'e buradan kaç kalacak arkadaşlar? 50 derece. Diğerlerine nazaran daha arkadaşlar zor bir soru olmuş. Kaliteli bir soru. Yani çizdiğimiz bu ardışık köşegenler arkadaşlar çok önemli burada. Bayağı da çizdik zaten. Sizin de yine benzer şekilde bunları görebilmeniz gerekiyor. Sıradaki soru 2022 TYT sorusu. Aynı renkteki kenarları birbirine paralel olan aşağıdaki şekilde derece türünden A, B, X, Y, Z açıları gösterilmiş. A ve B, A B'den küçükmüş, B de 60'dan küçükmüş. Buna göre X, Y, Z'nin sıralanışı, doğru sıralanışı hangisidir diye sorulmuş bize. Arkadaşlar şimdi şurada bu ikisi birbirine paralelse U kuralı var burada. A ile X'in toplamının 180 yapacağını söyleriz. Şuradaki siyahlar da birbirine paralelse eğer, o zaman buradaki B ve Z'nin toplamını da benzer şekilde arkadaşlar 180 yapacağını söyleriz. Şurada gördüğünüz gibi bir kalem ucu var. Ne diyoruz kalem ucuna? Üçünün toplamı yani X artı Y artı Z'nin 360 yapması gerekiyor deriz. Şimdi burada A ve B 60'tan küçük, A da B'den küçük. İstediğiniz her açıyı verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hangisidir diye sormuş. Yani net konuşmuş. O zaman ne verirseniz tutar. Ben müsaadenizle burada arkadaşlar B'ye 50 vereceğim. A'ya da 40 vereceğim. A'ya 40 versem X buradan 140 çıkar. B'ye 50 versem Z buradan 130 çıkar. X'e 140, Z'ye 130 versek arkadaşlar burası kaç yapıyor? 270. 360 olması için Y'ye de 90 kalacak. O zaman en küçükleri Y, sonra Z, sonra da X'tir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Çok zor bir soru değil tabii ki. Burada A'ya ve B'ye rahat bir şekilde değer verebileceğinizi bilmek önemli bir detay. Tabii U kuralı, kalem ucu kuralı da bilmek gerekiyor. Sıradaki soru 2022 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Sıradaki soru 2022 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır.
Bir duvara asılı olan düzgün altıgen biçimindeki bir aynanın etrafına dikdörtgen biçimindeki sarı renkli özdeş plakalar, plakalardan her birinin bir kenarı aynanın bir kenarı ile çakışacak biçimde bu duvara şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Sonra plakaların aynanın kenarları üzerinde olmayan köşeleri şekildeki gibi birleştirilerek çokgen biçiminde bir çerçeve yapılmıştır. Aynanın çevresi 24 birim, çerçevenin çevresi ise 57 birim olarak verilmiştir. Buna göre plakalardan her birinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar ayna altıgen, çevresi 24 birimse o zaman her bir kenarının 4 birim olması gerekir. Burası 4 ise arkadaşlar şuralarda yine 4 olmak zorunda. Şimdi verilen dışta oluşan bu yeni çokgen arkadaşlar düzgün çokgen değil. Şu kenarlara da ne diyeceğiz o zaman? X diyeceğiz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 4 var, 24 gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de x var. Bunların toplamı arkadaşlar 57 yapacak. 24'ü diğer tarafa göndersek 6x buradan 33 yapacak. Her iki tarafı 6'ya bölersem x 33 bölü 6, 3 ile sadeleştirirsem 11 bölü 2 gelecek. Yani şurası 11 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi bizim nereyi bulmamız gerekiyor? Bizim şu uzunluğu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraları bulmamız gerekiyor. Ben şuradaki üçgenlerden birini, mesela şu üçgeni alayım arkadaşlar şuraya. Şuradaki uzunluk arkadaşlar x birimde, burası tabanı 11 bölü 2 yapacak. Şimdi burası 120 derece, burası 90 derece, burası 90 derece. O zaman buraya kaç derece kalacak? 60 derece. Yani tepe açısı 60 derece bunun. Şimdi şu kenarla şu kenar da birbirlerine eşit. O zaman demek ki arkadaşlar bu eşkenar bir üçgen. Buralar da 60'ar. O zaman bu oluşan arkadaşlar bu dikdörtgenlerin, plakaların uzun kenarları da 11 bölü 2 yapacak o zaman. Bize bunun alanını sormuşlar. Şuradaki dikdörtgeni şöyle kenara resmedeyim ben yine de. Şöyle bir dikdörtgenimiz var. Plakalar bunlar arkadaşlar. Kısa kenarı 4 birim, uzun kenarı da 11 bölü 2 birim. Bize bunun alanını sormuşlar. 4 çarpı 11 bölü 2 dersek 44 bölü 2'den plakaların her birinin alanı 22 birim karedir deriz. Zor olmayan bir soru arkadaşlar. Burada tabii ki şu detayı fark edebilmek gerekiyor. Ve dışta oluşan şeklin düzgün bir çokgen olmadığını da tabii iyi anlamak gerekiyor. Sıradaki soru 2023 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Çevre uzunluğu 28 birim olan ve şekil 1'de gösterilen ikizkenar yamuk şeklindeki aynadan 6 tanesi aralarında boşluk olmayacak ve aynaların tamamı görünecek biçimde şekil 2'deki gibi birleştirilmiştir. Oluşan şekilde kırmızı renkli düzgün altıgenle mavi renkli düzgün altıgenin çevre uzunlukları toplamı 96 birim olmuştur. Buna göre kullanılan aynalardan birinin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş.
Şimdi arkadaşlar şurada bir şeklimiz var. Şuraya ben ikizkenar yamuk bunlar. Şuralara x, x desem, kırmızıya A desem, maviye de B desem. Bu arkadaşlar yamuğun çevre uzunluğu 28 birimmiş. Yani 2x artı A artı B'nin 28 yapması gerektiğini kenara yazdım. Şimdi maviler B birimdi. Şunları şöyle B diye yazayım. Kırmızılar da arkadaşlar A birim. Şimdi içeride bir altıgen oluşuyor. Dışarıda da başka bir altıgen oluşuyor ve bu altıgenlerin çevreleri toplamı 96 birimmiş. İçeride oluşanların çevresi 6A, dışarıda oluşan altıgenin çevresi 6B. Bu 96 yapacak. Her iki tarafı 6'ya bölersem A artı B buradan kaç gelecek? 16. Şurada A artı B'yi gördüm. Burası 16 ise o zaman 2x'in 12 yapması lazım. 2x 12 ise arkadaşlar x'in kaç olduğunu söylerim, 6. Şimdi ben şuradaki altıgeni şöyle şu kenara bir resmedeyim. Şöyle bir altıgenimiz var. İkizkenar bir altıgen. Şuraların arkadaşlar x olduğunu, yani 6'şar olduğunu söyledik. Burasının A olduğunu, burasının da B olduğunu da söyledik. Şimdi burada diğer fark etmemiz gereken detay ne? Şurasının arkadaşlar altıgen ise 120 derece olması gerekiyor. O zaman bu ikizkenar yamukların taban açıları 60 derece olacak. Şuradan bir yükseklik indirsem burası da 30 yapacak. 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 3, 60'ın gördüğü de nedir? 3 kök 3. Bu altıgenin bize, bu yamuğun bize alanını sormuş arkadaşlar. Yamuğun alan formülü nedir hocam? Alt taban artı üst taban. Yani A artı B çarpı yükseklik. Yani 3 kök 3 bölü 2. Biz arkadaşlar A artı B'yi kaç diye bulduk? Şurada 16 diye bulduk. O zaman bunun yerine 16 yazarsak 16 çarpı 3 kök 3 bölü 2'den 24 kök 3 yamuğun alanıdır diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Gerçekten kaliteli bir soru olmuş. Burada x'i bulmak meselesi ayrı bir mesele. Yamuğun alanını bulmak ayrı bir mesele. Gerçekten dikkatli olmak gerekiyor bu soruda arkadaşlar. Sıradaki soru 2024 TYT sorusu. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360 bölü n olarak hesaplanır. Birer kenarları ortak olan şekildeki 3 düzgün çokgenden en içteki 6, ortadaki ise 10 kenarlıdır. Şekilde gösterilen iki açı eşit olduğuna göre en dıştaki düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada en içteki altıgenmiş. O zaman bir iç açısı 120 derece olacak. Onun bir dışındaki arkadaşlar ongenmiş. Şimdi ongen 360 bölü 10'dan bir dış açısı 36 derece. O zaman 180'den 36'yı çıkarırsak ongenin bir iç açısı arkadaşlar 144 derecedir deriz. Şimdi o zaman şunun tamamı şöyle 144 yapacak. 120 burası ise o zaman burasının 24 olması lazım. Eşitmiş, o zaman burası da 24. Yani en dıştaki çokgen. Dıştaki çokgenin arkadaşlar bir iç açısı 120 artı 24 artı 24'ten 168 derece. O zaman bir iç açısı, bir dış açısı 180'den 168'i çıkarırsak 12 derece. Bunun da formülü arkadaşlar 360 bölü n. 360'ı niye bölersem 12 bulurum? 30'a. O zaman en dıştaki çokgen 30 kenarlıdır deriz arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Çok da yine zor olmayan bir soru çokgenler adına. Çözülmesi gereken sorulardan biri. Sıradaki sorumuz 2025 TYT sorusu. N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Defterinde kırmızı renkli kalemiyle K kenarlı bir düzgün çokgen çizen Öykü, bu çokgenin her bir kenarına bir kenar uzunluğu çokgenin bir kenar uzunluğuna eşit olacak biçimde şekil 1'deki gibi bir eşkenar üçgen çizmiştir. Sonra Öykü çizdiği bu üçgenlerin kırmızı renkli kenarlar üzerinde olmayan köşe noktalarını mavi renkli kalemiyle doğrusal bir şekilde birleştirdiğinde yine düzgün çokgen elde etmiş ve oluşan bir açıyı şekil 2'deki gibi 42 derece olarak ölçmüştür. Buna göre K kaçtır diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar burası 42 derece ise burası ikizkenar. Bunun da 42 etmesi lazım. O zaman şuradaki açının arkadaşlar 84 yapar. Ne yapması lazım? 96 yapması lazım. Eşkenar üçgenmiş. Burada bir 60'ı var. Burada da bir 60'ı var. Yani 96 artı 60 artı 60 arkadaşlar şuradaki 3 açının toplamı olacak. Yani bu da ne yapar? 96 artı 120'den arkadaşlar 216 yapar. O zaman arkadaşlar şu içteki çokgenin bir iç açısında ne kalmış olacak? 144 kalmış olacak. 144 arkadaşlar bunun bir iç açısıysa eğer bunun o zaman bir dış açısının kaç olmasını bekleriz? 36. Dış açı formülü 360 bölü n'dir. Bunun arkadaşlar 36 çıkması için bu çokgenin 10 kenarlı olması lazım. Bize de k kenarlı demişler. Demek ki k 10'muş arkadaşlar. Kolay bir soru olmuş çokgenlerde. Açıları kullanmak arkadaşlar yeterli. Bu soruyla çokgenlerden çıkmış olan soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım bu video işinize yarar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı unutmayınız.